Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Safiye'nin Becerileri kanalıma. Kadayıflı muhallebi yapalım. üç kaşık yemek kaşığı tereyağımıza iki yüz gram kadayıfımız var. Kavrulmuş kadayıf. Arkadaşlar dört yemek kaşığı da şekerimiz var. Kavuralım. on dakika kadayıfımızı karıştıralım, kavuralım. Arkadaşlar bir su bardağı cevizimiz var. Kadayıfımız kavruldu. Şu an muhallebimize geçiyoruz. bir litre sütümüzün içine bir yumurta sarısı muhallebi için, iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olur. dört yemek kaşığı unumuz, bir su bardağı şekerimiz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz göz göz oldu, kaynadı. bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya, yağ eriyene kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, kadayıfımızın yarısını tepsimizin altına serelim. Güzel bir şekilde kaşığımızla da tabanını düzleyelim. Ortaya muhallebimiz, onun üzerine de yine kadayıfımız. Sık sık yaptığım bir tarif, çocuklarım da çok severek tükettiği bir tarif. Misafirlerinize falan da yapabilirsiniz. Akşamdan yaparsanız sabaha kadar dinlenir. üç saat minimum dinlendirin arkadaşlar. Eğer ki zamanınız varsa bir gün dinlensin buzdolabında. Daha güzel oluyor. Muhallebimizi güzelce dökelim arkadaşlar. Spatula ile de düzeltelim. Pürüzsüz bir şekilde yaptığımız muhallebimizi tepsimizin orta yerine döktük. Şu an kadayıfımızı üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun, sizlere öneri olsun. Mükemmel bir lezzet, denenmiş bir tarif. Sizlerin de yapmasını istiyorum. Özellikle tavsiye ediyorum. Bizlere abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.